Herkese merhaba. Bu videoda yine string kütüphanesinin anlaşılması kolay fonksiyonlarından endsWith fonksiyonunun ne işe yaradığını göreceğiz. endsWith, endsWith fonksiyonu belirtilen string değerinin çağrılan string değeri üzerinde en sonda olup olmadığını kontrol eder. Basit bir örnek üzerinde görelim. String isim diyorum. Muhsin Polat Uçar. Buraya sout tab isim nokta endsWith fonksiyonunu çağırıyorum ve kontrolümü yapıyorum. R yazdığımda dediğim gibi en sondan kontrol etmeye başlıyor. Kodu çalıştırdığımda bana true değerini geri döndürecek. Yanına A yazdığımda yine true değerini geri döndürecek. Ama mesela Ç'ye atlayıp U yazdığımda bu sefer false değerini geri döndürecek. Çünkü kontrol etmeye en sondan başlıyor ve e, yani en sondan en son indisten başlıyor ve sıfırıncı indise doğru kontrol ederek gidiyor. Buraya araya Ç yazdığımızda yine true değerini geri döndürecek.